Osman Karabıyık, bin dokuz yüz kırk sekiz Başmakçı, İstanbul Eğitim Enstitüsü bin dokuz yüz altmış sekiz, Öğretmen, Milli Eğitim Müdür Muavini, Müdürü, Tekaüt bin dokuz yüz doksan beş, Hakikat Kitabevi, Bir erkek, iki kız.
yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuz Cuma günü Sarıyer'e gitmiştim. Cevap veremediğe dair suallerim vardı. Abdülhakim abi beni üst kata götürdü. İçeriye girdim, selam verdim. Selamımı aldıktan sonra, gel bakalım güler yüzlü Osman ağabey. Fatih deyince siz aklımıza geliyorsunuz. Kimimiz var ki? Merhaba kardeşim, şimdi ben sana bir sual soracağım dediler. Bir anda ürperdim. Sen benim misafirimsin. İnsan mühim bir misafiri gelince bir şey ikram eder. Söyle bakalım, bir bardak serin şerbet mi istersin yoksa muhallebi mi dediler. Ben daha cevap vermeden Abdülhakim abi ikisini de isterse ne yapacağız efendim dedi. O zaman daha çok sevinirim. Abdülhakim, bu iş şimdi sana düştü. Annene söyle, çok mühim bir misafirimiz var. Babam bu misafiri çok sever de buyurdular. Abdülhakim abi odadan çıktı ve hemen geri döndü. Ne oldu dediler. Efendim hazırlayınca bana haber verecekler dedi. Bakın kardeşim, Abdülhakim de dinlesin. En çok sıkıntıyı peygamberler çekmiştir. En çok iftiraya peygamberler uğramıştır. Kendilerine vaaz ve nasihat eden peygambere deli dediler. İyi insanlar devamlı iftiraya uğrar, gıybete uğrar. Temiz suya taş atarsanız çevreye temiz su sıçrar. Pis suya taş atarsanız çevreye pis su sıçrar. Onun için hep iyiler ile birlikte bulunmalıdır buyurdular. Biraz sonra da kapı çalındı, Abdülhakim abi çıktı, sonra elinde tepsiyle içeriye girdi. Onlar baktılar, muhallebi niye yok diye sordular. O da, efendim o bitmiş dedi. Ne yatalım, nasip. Peki siz bunları yiyin. Sen benim oğlum sayılırsın, ben de şurada biraz yatayım buyurup divana uzandılar. Ağrım ve sızım yok ama yaşlılık ve halsizlik var. Halsizim. seksen sekiz yaşındayım. seksen dokuz yaşıma girdim. O sizin getirdiğiniz Kıyamet ve Ahiret kitabını okuyorum. Bugün kafirlerin ölümünü okudum. Kardeşim ölümlü dünya, işte geldik gidiyoruz. Aman Allah'ım, Vehhabiliği İngilizler kurdu. İslam'ın en büyük düşmanı İngilizlerdir buyururdu Efendi Hazretleri. Ben o zaman anlamazdım. Şimdi anladım. Hadiselerin gelişiyle anladım. Kardeşim, pastaları yiyin, afiyet olsun. Bugünün yadigarı olarak hatırlarsınız. Siz yerken kendim yiyormuş gibi seviniyorum. İkinizi de seviyorum. Allah-u Teala seni, çoluğunu, çocuğunu her türlü belalardan, sıkıntılardan korusun, muhafaza eylesin buyurdular.
Yeme içme işi bitince Abdülhakim abi bardakları ve tepsiyi dışarıya götürdü. Onlar da yattıkları yerden kalktılar. Cevap veremediğindeki suallerimi arz ettim. Sonra istiğfar okuyor musunuz? Muhammed Masum Hazretleri her namazdan sonra yetmiş kere okuyorum buyuruyor. Bizim yapacağımız iş değil, o büyükler yapıyor. Ne demek istiğfar? İstiğfar edince Allahu Teala muhafaza ediyor. Onun için devamlı istiğfar edeceğiz. Dünyanın en güzel şehri İstanbul. İstanbul'un en güzel yeri Boğaziçi. Elhamdülillah en güzel yerde oturuyoruz. Benim hiçbir sıkıntım yok. Ne şahıslarla ne hükümetle bir meselem var. Zaten kimseyle görüşmüyorum. Ahmaklara cevap verilmez buyurdular. Ben terlemiştim. Abdülhakim abi ceketini çıkar kardeşim dedi. Ben de onlara baktım. Kardeşim Abdülhakim seni çok seviyor. Onun için ceketinizi çıkarın dediler. Ben de ceketimi çıkardım. Sonra buradan nereye gideceksiniz diye sordular. Fatih'e döneceğim efendim dedim. Onlardan baskıya girecek dört tane numune kitap aldım. Cevap veremedi, namaz kitabı, menakıb ve Arabi Fecrüh Sadık. Sonra Abdülhakim abi beni teşyi etti. Herkese lazım olan İman kitabının bin dokuz yüz doksan dokuz otuz dördüncü baskısının sekizinci sayfasının alttan dört satır ve dokuzuncu sayfasında geçen Muhammed aleyhisselam melekten işittiği bilgileri eshabına söyledi. Eshab da bunları yazdılar. Bir kitap meydana geldi. Bu kitaba Kur'an-ı Kerim denildi cümlesinin yanlış anlaşılabileceğini arz ettim. Kardeşim, Kur'an-ı Kerim'de Cebrail aleyhisselam getirdiği şekilde peygamberimize bildirilip onun mübarek ağzından çıkıyor. O da onun sözleri sayılır dediler. Bir kitap meydana geldi ifadesinin de yanlış anlaşılabileceğini, Muhammed aleyhisselamın melekten işittiği bilgilerin hepsinin Kur'an-ı Kerim olmadığını, metin içinde de yazıldığı gibi yirmi dört bin kere geldiğini arz edince memnun oldular. Bu paragrafın değişmesini arzu ettiler. Ancak yazı hazırlayacak takatları yoktu. Saadet-i Ebediye'nin birinci kısım yirmi beşinci maddesindeki bir metin hazırladım. Okudum. Önceki metnin çıkarılarak bu metnin onun yerine konmasını emir buyurdular. Dürli Yekta kitabının Osmanlıca nüshasını Abdülhakim abiyle gönderdiler. Bundan beş yüz adet bastırın buyurmuşlar. Kitabın bazı sahifeleri silik idi. Filminin çıkması zor idi. Bende bunun uzun ebatta güzel bir nüshası var idi. Kendilerine arz edip onun filmlerini çektirerek bastırmamız uygun olup olmayacağını sordum. Uygun olduğunu buyurdular. O nüshadan onların arzusu üzerine adedini artırarak bin adet bastırdık. Kendilerine numune nüsha arz ettiğimde bunun baskı yeri ve tarihi niye yok diye sordular. Kitap Osmanlıca olduğu için aynen bastırdığımızı söyleyince memnun oldular. Zira Osmanlıca kitap basmak suç idi. Bir de küfür alametinden bahseden bir kitap olsaydı iyi olacaktı buyurdular.
Halbuki bahsettikleri mevzu Dürr-i Yekta'da var idi ama söylemem münasip olmazdı. Çünkü onların bu nüshayı okumamaları ve bu konudan haberdar olmaları mümkün değildi. Biz o bin adet nüshayı o zamanki İhlas Müessesesi'nin bölgelerine gönderdik, okundu mu bilmiyorum.
İslam Ahlakı kitabının ikinci sayfasına çok şükür Türkiye'de doğru din kitabı yazmak ve neşretmek serbesttir, Müslümanlara bu hürriyeti veren devlete yardım etmek her Müslümana farzdır şeklinde bir ilave gelmişti. Hocamıza farzdır kelimesinin çeşitli yanlış anlaşılmalara sebep olabileceğini arz ettim. Evet kardeşim, farz kelimesi yanlış anlaşılabilir. Bunun yerine lazımdır şeklinde yazalım buyurdular. Bir gün Hüseyin Yener abi kitabevine gelerek hocamızın beni çağırdıklarını söyledi. Gittik, Saadet-i Ebediye'nin beş yüz altmış üç sayfasına internet dalgaları vasıtasıyla haberleşme başlıklı bir ilave yapmışlardı. Bunu beraberce tekrar tekrar okuduk. Orada disketin ebatları yazılıydı. Hüseyin Adi, efendim bu disketin ebatlarını rakam olarak yazmasak, çünkü sonradan değişebilir. Çeşitli ebatlarda desek olmaz mı diye arz etti. Hocamız, bakıyorum bu meseleyi sen de benim gibi anlamaya başladın diye latife yaptılar. Hüseyin abi kulaklarına kadar kızardı. Fakat onun dediği gibi değiştirdiler. Bir gün Sarıyer'e gitmiştim. Efendim, bizim Kenan Hoca'nın oğlu bize bir kitap getirdi. Üretmen Han'da basılmış. Bu han, bizde çalışan Nevzat Yalçıntaş'ın kayınpederi Mehmet Üretmen'e aittir. Cağaloğlu'nda bizim gazetenin hizasındaki bina. Bu kitapta Eshab-ı Kirama radıyallahu anh dememelidir. Çünkü onlar çok büyüktür, onların isimlerinin yanına bir şey yazılmaz, onlara bir şey denmez yazıyor. Bu gizli bir rafizilik propagandasıdır. Müslümanlar bunların farkına varmalı. Kim varacak farkına? Bu kitapları okurlar ise farkına varırlar. Bu hususları, hususları çoluğumuza çocuğumuza anlatacağız. İmanımızı kaptırmamak için çok uyanık olacağız dediler. Buna cevabı yazıyı İslam ahlakının dört yüz yetmiş altıncı ayrıca Saadet-i Ebediye'nin dört yüz otuz dördüncü sayfasına koydular. Rafiziler, Müslümanları aldatmak için eshab çok yüksektir, yüksekliklerini bildirecek bir kelime yoktur. İsimlerinin yanına radıyallahu anh demek onlara hakaret olur, böyle şeyler söylememelidir diyorlar. Rafizilere aldanmamalıyız. Sarıyer'de üst kattaki odalarında oturuyorduk, kadınların tesettürü hakkında konuşuyorlardı. Müslümanlar bu hususta gaflet içindeler. Din adamları da doğru dürüst anlatmıyorlar buyurdular. Tam o sırada içeriye Mustafa Çimen abi girdi. Efendim, Hüseyin Yener'le hanım anneyi bir yere götüreceğiz diyerek müsaade istedi. Giderken Ayet-el Kürsi ve Kul Euzüleri okuyunuz dediler.
O gittikten sonra, biz her şeyi yazdık. Okuyanlar doğruyu hakikati öğrenirler buyurdular. bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde Enver abiye, efendim, Türk dünyasında Hristiyanlık ve bütün bozuk fırkalar faaliyet göstermektedir. Bizim buna elverişli bir kitabımız yok, dedim. Enver abi, cevap veremedi kitabını Rusça'ya tercüme ettir, dedi. Ben de, efendim, bu kitabı ben defaatle okudum. Bunu bir kimsenin anlayıp ayrıca Rusça'ya tercüme etmesi, tercüme edilen nüshanın da okuyucusu tarafından anlaşılması çok zor olacağı kanaatindeyim, dedim. O zaman sen bir çalışma yap, bana getir, dedi. Bizim kitaplardan sonunda İslam Dini adı verilen ve Rusça'ya da tercüme edilen bir metin hazırladım. Faydalı bilgiler ve herkese lazım olan iman kitabından, iman ve İslam'ın şartları, ehli sünnet itikadı, iman amel münasebetleri, Kur'an-ı Kerim ve tercümeleri, evliyalık, tevekkül ve bozuk fırkalar, Hristiyanlık ve Yahudilik mevzularını bir araya topladım. Sarıyer'de Eylül ayı ortalarında Enver abiyle uzun uzun tetkik ettik, hoşlarına gitti. Büyük zelzeleden sonra hocamız Bağlum'daydı. Enver abi bana, Bağlum'a gelip bu nüshayı bana anlattığın gibi hocamıza da anlat, dedi. Ben o zaman Kuzuluk'taydım. yirmi beş Eylül'de gittim. Enver abi Abdülhakim abiye, Abdülhakim sen Osman abiyi ben telefon edince yukarıya getirirsin deyip hocamızın yanına üst kata gitti. Bir müddet sonra Enver abi geri geldi. Hocamız buyurdular ki, siz kitabı Osman Bey'le beraber tetkik ettiyseniz benim ayrıca tetkikime lüzum yok. Sizin tetkikiniz benim tetkikimdir, dedi. Ben hocamızla görüşemedim diye çok üzülmüştüm. Enver abinin de üzüldüğünü anladım. Hatta yemek esnasında hep gönlümü almaya çalıştı. Tam yemeğin sonunda hocamız kapıdan içeri girdiler. Selamun aleyküm efendim diyerek sedire oturdular. Enver abi ayağa kalkar kalkmaz elleriyle beni göstererek, efendim Osman Karabıyık abi burada dedi. Onlar, ya kardeşim Karabıyık'ı gördüm, gördüm ama ben onun için gelmedim. Ben başka bir mevzuyu anlatmak için geldim dediler. Ve lise mezuniyetinde Mahpeyker Sultan hakkında yaptıkları konuşmayı, sonradan bu hanımın faziletini öğrenip her zaman ruhuna okuduklarını anlattılar. Sonra, peki kardeşim siz yemenize devam edin buyurup odadan ayrıldılar. Bu kitabı Enver abi Türkçe'de bastırmak istedi, bir üniteye havale etmiş, ismi İslam Dini, yazarı da emekli öğretmen Osman Karabıyık olsun demiş.
O ünite bazı değişiklikler istemiş. Kitap bana geldi, kitapta bana ait hiçbir kelime olmadığını, hepsinin aynen hocamızın kitaplarından alındığını, hiçbir yerinin değiştirilemeyeceğini anlattım. Kitabı basmadılar ama Rusça tercümesi basıldı.
Hocamız bin dokuz yüz doksan dokuz zelzelesinden sonra Bağlum'da üç ay kadar ikamet ettiler. Üç defa gitmekle şereflendim. Abdülhakim abi tekrar Kitap Ünitesi Umum Müdürü olmuştu. Ekim ayı idi. İslam ahlakı baskıya girecekti. Bu kitabın otuz beşinci sayfasına Aylık Türkçe Haber Bülteni mecmuasına cevap olarak çok sert denilebilecek bir ilave gelmişti. Abdülhakim abi rahatsız idi. Kendisinden kitap eviyle alakalı aylık raporları ve İslam ahlakı kitabının mahut, bahis mevzuu yerini hocamıza arz etmesini istedim. Raporları ve kitabı aldı, ertesi gün aynen geri getirdi. Bağlum'a git, bunları ve raporlarını kendin arz et. Yalnız git, otobüsle git dedi. Ertesi gün Bağlum'a gittim. Mücahit Bey bekleme salonuna geldi, dedem sizi istiyor diyerek beni üst kata götürdü. Kitabevi ile alakalı raporları arz ettik. Sıra İslam ahlakına geldi. Diyanet işlerinde de böyle dinsiz profesörler vardır cümlesinin çok ağır olduğunu arz ettim. Evet, çok ağır olmuş buyurdular. O cümleyi bunların ehli sünnet kitaplarını okuyarak doğru yola kavuşmaları için dua ediyoruz şeklinde değiştirdiler. Sonra bana bu Musa Carullah Beykiyev kimdir diye sordular. Sanki böyle bir sual soracaklarını evvelden hissetmiş gibi Zeki Velidi Togan'ın hatıralarını okumuştum. Zeki Velidi kendisiyle defaatle görüşmüş. Kendilerine bildiklerimi anlattım. Faydalı Bilgiler kitabımızın üçüncü kısmı olan evvelki ismi Dinde Reformcular, yeni ismiyle Doğru Söze İnan, Bölücüye Aldanma kitabımızın baştan kırk bir maddesinin o kişiye cevap olduğunu söyleyince, efendim şimdi hatırladım buyurdular. Bizi Mücahit Bey de dinledi. Kendilerine Haber Bülteni Mecmuası ve Yesevi Üniversitesi hakkında bildiklerimi anlattım. Yaptıkları ilavede Yesevi Üniversitesi'nin yeri yanlışlıkla Kazan şehrinde diye yazılmış, onu da arz ettim ve düzelttiler. Çok memnun oldular ve dua buyurdular. Sevinçle yanlarından ayrıldım. Bağlum'a üçüncü defa Übeyde abiyle gittik. Onların alt katta kitap okudukları mahal bekleme salonu gibiydi. Onlar merdivenlerden inerlerken biz de merdiven ayağına kadar Hüseyin Yener abiyle karşılamaya çıktık. Tam benim yanıma yaklaştılar. "Oo, Osman Bey gelmiş, seni özledim kardeşim, gel sana bir sarılayım" buyurdular ve bana sarıldılar. Şaşırmıştım, ben de onlara sarıldım. Çok sevindim. Sonra okuma odasına geçtik. Hüseyin abi, efendim Osman abiyi Übeyde abi getirdi. Onu bekleme salonuna aldık dedi.
Hocamız, olur mu kardeşim, çağırın o da gelsin buyurdular. Übeyde abi de geldi. İltifat buyurdular. Yol arkadaşımın onlarla görüşmesine ben de sevindim. Hüseyin abi kitap okudu. Ezan duasına gelince, ya kardeşim sünnete uygun ezan okunmaz oldu. Bu duayı nerede okuyacağız buyurdular. Bu iki bin senesi birinci veya ikinci günüydü. Bir akşam vakti Enver abi telefon ettiler. Saadet-i Ebediye'nin sende bulunan baskıya verilecek olan nüshasında bir ilave varmış. Ben şu anda Sarıyer'deyim. Onu bana hemen faks ile gönderir misin dediler. Ben de Saadet-i Ebediye'de birçok ilaveler var. Hangisini faksla yiyeyim diye sordum. Sen buraya kaç dakikada gelirsin diye sordular. Trafik açık ise yirmi dakikada gelirim dedim. O zaman sen o Saadet-i Ebediye'yi alarak hemen buraya gel buyurdular. Gittim, Enver abi beni üst kata götürdü. Hocamız Abdülhakim abiyle beraber oturuyorlardı. Selam verdim, selamımı aldılar. Yer gösterdiler, oraya oturdum. Sonra sert bir ifadeyle, kardeşim benim hiçbir örgütle, dernekle, kimseyle hiçbir münasebetim yok buyurdular. İfadeler sertçe idi. Evvelce kendi aralarda bir şeyler konuşulmuş hissi bende hasıl olmuştu. Hiçbir şey soramadım. Enver abi de odada oturmadan çıkıp gitmişti. Saadet-i Ebediye'nin yetmiş dokuzuncu baskı yedi yüz on üçüncü sayfasına bir ilave yapmışlar. İlave şuydu. Allah, insan ve namaz. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Aşağıdaki satırları yazan Hüseyin Hilmi, bin üç yüz yirmi dokuz miladi bin dokuz yüz on bir senesinde Eyüp Sultan'da dünyaya geldim. Lise tahsilimi Halıcıoğlu Askeri Lisesi'nde yaptım. bin dokuz yüz yirmi dokuz senesinde lise son sınıftayken zamanın en büyük İslam alimi Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin Eyüp Camii'ndeki vaazına tesadüf ettim. Çok kalabalık olduğu için önüne oturdum. Din bilgim hiç yoktu. Vaazdan sonra yanıma gelerek, "Küçük efendi, seni sevdim. Ara sıra gel de görüşelim" dedi. Senelerce vaazlarına gittim. Sözlerine aşık oldum. Şimdi bin dört yüz yirmi bir senesinin birinci günü Sarıyer'deki evimde gece yarısı uyanınca aklıma gelen şeyleri aşağıda yazıyorum. Her şeyi yaratan ve varlıkta durduran ve Allah vardır. Allah yok denirse hiçbir şey var olamaz. Saadet-i Ebediye'de hava kelimesine bakınız. Her insanın hayatı üç demana ayrılır. Dünya, kabir ve ahiret hayatı. Ahiret hayatı cennet ve cehennem olarak ikidir. Allah'ın sevdikleri cennette nimetler içinde sonsuz yaşayacak, sevmedikleri ise cehennemde sonsuz yanacaktır. Allahu Teala kendinin var olduğuna inananları ve dünyada her an onu düşünenleri ve emirlerini yapanları sever. Her gün beş vakit namaz kılan onu hiç unutmaz. Namaz insanı bu saadete kavuşturur. Namaz kılmayan ve kaza etmeyen cehennemde yanacaktır.
Bu yazının birinci paragrafında bazı kısımları benim yanımda değiştirdiler. Onlar söylüyorlar, ben yazıyordum.
Yukarıdaki birinci paragraftaki yazıyı Abdülhakim abinin yazdığı şekle çevirdiler ve ona hitaben bu yazıyı sen yazmış oluyorsun buyurdular. Yazının birinci paragrafında pederim Hüseyin Hilmi Işık'ın kitapları arasında Türkçe Er-Riyadut Tesavvufiye ve İmam-ı Rabbani'nin Mektubat-ı Tercemesi kitaplarını gördüm ifadeleri yer alıyordu. Fakat hocamızı hiç öyle sıkıntılı görmemiştim. Yazıya son şeklini verip altına da Ahmet Işık yazdırdılar. Ve yazının bu şekilde Saadet-i Ebediye'nin yedi yüz on üçüncü sayfasına konulmasını emir buyurdular. Sonradan bu yazının birinci paragrafı tamamen kaldırılıp sadece ikinci paragrafı Saadet-i Ebediye'nin alakalı sayfasına konuldu. Yazının tamamı da değiştirilerek kıymetsiz yazıların dördüncü sayfasına sonraki baskılarda konuldu. Ertesi günü sabahleyin saat dokuz sularında hocamız telefonla beni aradılar. Hayli şaşırmıştım. Sanki bir şeyler oluyordu. Onlar aradığı için çok sevindim. Ama hava normal değildi. Saadet-i Ebediye kitabını lütfen elinize alın, buyurdular. Ön sözden dördüncü ve beşinci sayfelerden uzunca bir kısmı çıkarttılar. Onlar şu satırı, şu kelimeyi çıkar diyorlar, ben çıkarıyordum. Ve ön sözün sonuna, onuncu sayfaya, sayfa bitimine Ahmet Işık yazın. Birinci sayfadaki Mehmet Sıddık Gümüş ismini kaldırıp oraya da Ahmet Işık yazın. Bu kitapta benim hiç adım olmayacak, buyurdular. Ama ön sözün insicamı tamamen bozulmuştu. Efendim, hal tercümelerinde bin yüz on birinci sayfada hal tercümeniz var. Onu ne yapacağız diye sordum. O sayfayı açmamı söylediler. Açtım. Tamamını telefonda okudular. Ben dinledim. Birkaç cümle çıkarttırdılar. Kitabı böyle basın buyurdular. Baş üstüne dedim. Fakat çok üzüldüm. Ne oluyordu? Ertesi günü Enver abiyle görüşmek istedim. Bazılarının engellendiğini anladım. yirmi sekiz Şubat'ın tesiri olanca hızıyla devam ediyordu. Müessese içeriden ve dışarıdan sıkı askeri tarassut altındaydı. Bizzat giderek Emrivaki ile görüştüm. Olup biteni anlattım. Kitabın yazarı Ahmet Işık oluyor dedim. Ne yapayım? Onlar yazmış. Kendi kitaplarıdır. Tasarruf kendilerine aittir. Kendi oğullarıdır, dedi. Ben de bazı kaygılarımın olduğunu, bana zaman zaman anlattıklarından zat-ı âlilerinin de bu şekilde bazı kaygılarının olduğunu bildiğimi, bazı yerlerce tetkik altına alınabileceğini söyledim. Biraz ileri giderek kendilerine anlatılan istihbaratın kitapları toplatacağı iddiasının senaryo olduğunu, bu husustaki bürokrasi çarkı sebebiyle kaygılanmanın gereksiz olduğunu anlattım. Asıl şimdi isim değişikliği sebebiyle problem çıkabileceğini söyledim. Daha evvel Enver abi bana da bu dedikoduları anlatmıştı.
Enver abi hayret etti. Senin bu anlattıklarını onlara nakledeceğim buyurdular ve beni aynı gün akşam sekizde Sarıyer'e çağırdılar. Büyük salonda Kitap İşleri Umum Müdürü sıfatıyla Abdülhakim abi, Enver abi ve oturduk. Enver abi, Abdülhakim abiye kitabın kendi ismiyle neşrinin mahsurlarını, artık Hakikat Kitabevi ile irtibatını kesme icap ettiğini, ayrıca sıhhati için bunları yapmasını anlattılar. Sonra hocamızın yanına gittiler. Onlarla görüştükten sonra kitabın yazarının yine M M Sıddık Gümüş olarak kalacağını, ön sözden çıkarılan kısımların aynen kalacağını ve yedi yüz on üçüncü sayfaya konulan ilavenin şu anda kitaptaki şekliyle kalacağını emir buyurduklarını söylediler. Öylece yaptık. Hadisenin bu şekilde vuzuha kavuşmasına Enver abi çok sevindi, memnun oldular. Sonraki baskıda kitaptan hiçbir şey çıkarılmadığını onlara arz ettim. iki bin yılının başlarıydı. Bir cuma sabahı, kitap evinin bitişiğindeki büromuzda otururken Hüseyin Yener, Muktefi Yazıcı, Süleyman Kuku ve Abdülhakim abi geldi. Çeşitli mevzularda sohbet edildikten sonra herkes işine gitti. Hüseyin Yener oradan Sarıyer'e gitmiş. Hocamız kendisine kitap evine uğrayıp uğramadığını, kimleri gördüğünü sormuşlar. O da anlatmış. Osman Bey size çay ikram etti mi diye sormuşlar. O da etti efendim demiş. Cuma vakti olunca hocamız mescide gelmiş. Mescit oldukça tenhaymış. Hüseyin Yener'e keşke Süleyman'ı da getirseydin. Sen Osman Bey'e söyle onu haftaya cuma günü getirsin demiş. Hüseyin abi bu haberi bana ulaştırınca bu haberi Süleyman abiye gelecek cumaya kadar söylemeyip o gün söylemenin uygun olacağını kararlaştırdık. Enver abi İstanbul dışındaydı. Bu şekil ziyaretleri Enver abi bizzat organize ediyorlardı. Dolayısıyla hassas bir mevzuydu. Ertesi günü Cuma günü Hüseyin Yener'e onu nasıl götüreceğimizi, benim de gelip gelmeyeceğimi sormasını söyledim. Emrivaki olmak istemiyordum. Onlar benim getirmemi ve bir de arkadaş getirebileceğimi söylemişler.
Süleyman ve Ubeyde abiyle ben Cuma günü Sarıyer'e gittik. Süleyman abi çok sevindi ve çok teşekkür etti. Onları da uzun zamandır görmemiş. Sonra kaleme aldığı hatıralarında Sarıyer'e gittiğinden Hüseyin Yener'den bahsediyor. Ne yazık ki benden bahsetmiyor. Hocamız üst kattan indiler. Biz şark odasında oturuyorduk. Selam verip Süleyman abiyi alnından öptüler. Bu benim ilk göz ağrılarımdandır dediler. Cuma'nın farzı kılındıktan sonra hocamız, "Efendim, siz namazınızı tamamlayın, yemeğinizi de yiyin. Üst kata gelin, orada sohbet ederiz. Ben namazımı yukarıda tamamlayacağım" deyip ayrıldılar.
Namazları kıldık, yemekleri yedik. Sonra Hüseyin Yener, Ubeyde ve Süleyman abiyle üst kata çıktık. Evde kimse yoktu. Balkonda Yuşa Tepesi'ne doğru oturduk. Hocamız tepenin alt kısmındaki kırmızı kiremitli binalar göstererek o sahilde Efendi Hazretleri ile denize girdiklerini anlattılar. Süleyman abi oraya nereden geldiklerini sordu. Çünkü askeri mıntıkadır. O zaman serbest mıntıkaydı. İleride Sütlüce iskelesi vardı. Orada vapurdan iner, sahil boyu yürürdük dediler. Sonra, efendim ben seksen dokuz yaşındayım. Bu gece uyuyamadım. Saat ikide kalktım, bir yazı yazdım. Hüseyin Efendi onu temize dikte etti. Hüseyin Efendi, getirin o yazıyı arkadaşlara okuyun dinlesinler buyurdular. İslam ahlakının ön kapağına koyduğumuz yazıyı okuttular. Bu yazı okununca Süleyman abi, Şiratül İslam'da da buna benzer bir mevzu olduğunu söyledi. Onlar hiçbir şey söylemediler. Bu sözler sanki havada kaldı. Sonra ona ne iş yaptığını, nerede oturduğunu sordular. O da Mehmet Ağa'ya gelip gittiğini, Arabi, Farisi ve Rusça kitapların tasihelerine yardım ettiğini söyledi. Seyyid Emin Garbi Bey'in selamı olduğunu söyleyince hocamız, keşke onu da getirseydiniz buyurdular. Süleyman abi, efendim, zat-ı aliniz, bendenize rahmetli Yusuf Ziya Bey'e ait olan bir Caliyetül Ekdar kitabı hediye etmiştiniz. Her hafta bir defa okuman kaydıyla bunu sana hediye ediyorum buyurmuştunuz. Ben o günden bugüne her hafta bir defa okuyorum. Zat-ı alinizin ve aile fertlerinizin ruhlarına hediye ediyorum dedi. Hocamız hıçkırarak ağladılar. Caliyetül Ekdar okuyan da varmış buyurdular. Hüseyin abi çay ikram etti, sevinerek ayrıldık. O akşam Enver abi beni telefonla arayarak kitabevinde kaç tane caliye olduğunu sordular. Ben de bin beş yüz civarında vardır dedim. yüz elli adet kitabın kaçar adet stoğunu ezbere bilmem zordu. Fakat ertesi gün saydım, bin altı yüz elli tane çıktı. beş bin adet daha bastırıp her Arabi pakete bir tane koy buyurdular. Birçok arkadaşın okuması için tavsiyede bulunduk. Enver abi onu birine okuttu, internete de koyuldu. Yukarıda bahsi geçen İslam ahlakının ve diğer bazı kitaplarımızın ön kapağının işine konulan yazıyla alakalı bazı suallerimin olduğunu, fakat yanlış anlaşılmaktan korktuğumu Hüseyin abiye söyledim. Bunları yazdım. Hüseyin abiye, bunları hocamıza sor dedim. Ben soramam dedi. Nasıl soracağını anlattım. Hocamıza çay götürdüğün zaman onlar ola ki ne var ne yok diyebilirler. O zaman benim bu arzımı kendilerine arz et. De ki, efendim bu kapağa koyacağınız yazıyı Osman Karabıyık abi de defaatle okumuş. Bazı suallerinin olduğunu fakat yanlış anlaşılmaktan ve hocamızı üzmekten de korktuğunu söylersin dedim.
Gittikten tahminen iki saat sonra beni aradı. Hakikaten onlara çay götürmüştüm. Karşılarına oturttular. Kardeşim ne var ne yok diye sordular. Ben de söylediklerini söyledim. Kardeşim hiç öyle şey olur mu? Bilakis memnun olurum. Bir şeyler yazmış mı diye sordular. Ben de senin verdiğin yazıları önlerine koydum. Tek tek baktılar ve ilaveleri yerlerine koydular. İşte kardeşim ben de bu kısmı açmak istiyordum. Senin için sana tekrar tekrar okutuyordum. Şimdi arzu ettiğim şekilde oldu. Osman Bey kalbimi ferahlattı. Şimdi kendisine telefon et, kalbimi ferahlandırdığını, dua ettiğini ve selamlarımı söyle buyurdular. Ertesi sabah bir iş için evlerinin karşısındaki bekleme yerine gitmiştim. Hocamız Sarıyer'e gideceklermiş. Bekleme salonuna gitmek pek adetim olmadığı gibi çağrılmadığım yere de gitmek adetim değildi. Hocamızın ayrıldıklarını düşünerek kapıdan çıktım. Çünkü yolda kapı önlerinde bekleyip takip edilmekten hoşlanmadıklarını biliyordum. Meğer arabanın kapısına tutunarak Fatih Camii istikametine bakıyorlarmış. Beni görünce elleriyle işaret ederek yanlara çağırdılar. Sevindim, aynı zamanda da endişelendim. Kardeşim, Allahu Teala senden razı olsun. Benim kalbimi ferahlandırdın. O yazıyla alakalı ilavelere çok sevindim. Elhamdülillah, anlaşılır hale geldi, buyurdular.